Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir TYT sorusu, bir geometri sorusu, iki tane de parabol sorusu var. Beraber bakalım, beraber inceleyelim istiyorum. Soruları her zamanki gibi önce siz çözebilirsiniz. Durdurup sonra benim çözümümü izleyebilirsiniz. Güzel sorular, zevkli sorular, onu söyleyebilirim. Benim hoşuma gitti böyle ilk bakışta. Evet, aşağıdaki 3 farklı atıcının sırasıyla birer atış yaptığı, üzerinde 1'den 6'ya kadar sayıların yazılı olduğu hedeflerin görünümü verilmiştir. Bu atıcıların yapmış oldukları birer atışta vurdukları hedeflerle ilgili olarak birer tane atış yapmışlar. Arkadaşımız güzel yerin altını çizmiş. Her bir atıcının vurduğu hedefler birbirinden farklıdır. Evet, farklı. Burada altını çizeceğimiz ikinci bir kelime farklı. Herkes bir sayı vuracak ama farklı sayılar olacak. O zaman vurduğumuz sayılardan birisine A dersem öteki B vuracak, öteki de C'yi vuracak diyebilirim. Bu A, B, C 1'den 6'ya kadar farklı sayılar olacak. Her bir atıcı diğer iki atıcının vurduğu hedeflerdeki sayıları toplayıp bir kağıda yazıyor. Yani A'daki neyi topluyor? B ile C'yi topluyor. B'deki neyi topluyor? A ile C'yi topluyor. C'deki neyi topluyor? A ve B'yi topluyor. Evet. Kağıtta yazan sayıların toplamı 26. Bunların hepsini toplarsak bakın 2 tane A var, 2 tane B var, 2 tane de C var. Yani iki parantezinde A artı B artı C var diyebiliriz. Bunların toplamı 26 ise A, B ve C'nin toplamının biz ne olduğunu söyleyebiliriz? 13 olduğunu söyleyebiliriz. Ne soruyormuş bize? Bu hedeflerde kaç numaralı hedef kesinlikle vurulmuştur diye soruyor. Evet, 3 tane 1'den 6'ya kadar farklı rakamın toplamı 13 olması için hangi sayıyı kesinlikle kullanmalıyız? Evet, gördüğümüz gibi 13 büyük bir rakam. Eğer 6, 5 ve 4'ü toplarsak 6, 5 daha 11, 4 daha 15 yapıyor. Neredeyse gördüğünüz gibi en büyük 4 rakamı toplamışız gibi. Büyük ihtimalle büyük rakamlardan birisinin kesinlikle olması gerekiyor. Biz olmadığını düşünelim. Mesela 6 olmadığını düşünelim. 5, 4 ve 3'ü toplarsak ne olur? 5, 4 ve 3'ün toplamı 12 olur. Yani 6'yı almazsak en büyük 3 rakamı toplasak dahi 13'ü elde edemiyoruz. O zaman 6'yı kesinlikle almamız gerekiyor. Birisi 6 olursa diğeri ne olabilir mesela? 5'e 6, 5 daha 11, 2 daha 13 yapar. 5'e 2 olabilir veya 6'ya 4'e 3 olabilir. Yani 5, 2, 4, 3 olmasa da olur ama 6 kesinlikle olacak diyebiliriz. Sorunun çözümü bu şekilde. Devam edelim. Güzel sorularımız var dediğimiz gibi. Evet, parabol sorusu.
Bu tarz sorular sık sık karşınıza çıkıyor aslında. Ben bu tarz soruları iki farklı yoldan size çözmeyi göstereceğim. Öncelikle birazcık konu anlatımı tarzında olsun diye bu tarz parabollerde, yani geçtiği noktaları bulmayı nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim gençler. Parabollerde sabit terim her zaman y eksenini kestiği noktayı verir. Yani mx kare artı nx artı 3 diyorsa buradaki sabit terim olan 3 aslında burasıdır. Her zaman bunu bulmamız lazım. Sabit terim y eksenini kestiği noktayı verir. 0'a 3 noktası, yani x yerine 0 yazdığımızda y'yi kestiği nokta sabit terim olmuş oluyor. Oradan bilmemiz lazım. Bunun haricinde iki tane noktayı biliyoruz. Bakın eksi 1 ve 5. Bunları nasıl yazabiliriz? Eksi 1'den geçtiği yeri x'e eksi 1 verdiğimde 0 yapması lazım. O yüzden x artı 1 şeklinde yazıyorum. Bakın x yerine eksi 1 yazınca x artı 1 0 olmuş oluyor. Yine x yerine 5 yazdığımda 0 olması lazım. O yüzden x eksi 5 diye yazıyorum. Önünde herhangi bir a diye bir katsayı olabilir. Bu şekilde parabolü genel bir şekilde denklemini oluşturabiliriz. Şimdi bu denklemin değerini bulabilmemiz için biz daha çok üçüncü bir noktaya ihtiyacımız vardır. O noktayı kullanırız ve o nokta her zaman büyük ihtimalle bize verilir. Yani 0'a 3 noktası gibi. Yani ben ne yapıyorum? X yerine 0 yazıyorum ve sonucu 3'e eşitliyorum. Bakın a çarpı 0 yazdığım zaman 1, 0 yazdığım zaman eksi 5, sonucu 3'e eşitledim. Buradan eksi 5a eşittir 3, a eşittir eksi 3 bölü 5 diye bir sayı buldum. Katsayım eksi 3 bölü 5. Yani gerek yok aslında bu soruda m ve n'yi bulmaya ama nasıl bulunacağını öğretmek istedim size, göstermek istedim. O yüzden uzun uzun gösteriyorum şu anda. Bu şekilde yaptığımız zaman bakın x artı 1 ile x eksi 5'i çarparsak a'nın artık eksi 3 bölü 5 olduğunu biliyorum. Eksi 3 bölü 5 çarpı x kare eksi 4x eksi 5 diye bir denklem geliyor. Çarptığımız zaman, burayı dağıttığımız zaman eksi 3x kare artı 12 bölü 5x eksi 3 bölü 5 ile eksi 5'in çarpımı da artı 3. Aslında bizim m dediğimiz sayı eksi 3'müş. N dediğimiz sayı da 12 bölü 5'miş. Yani böyle bir soruda m'yi ve n'yi sorabilirdi. O yüzden nasıl bulunacağını göstermek istedim. Peki buradan da yapabilirsiniz. Başka bir yerden de yapabilirsiniz ama ikinci bir yol olarak mesela burada 0'a 3 noktası y'yi 3'e eşitlediğimiz zaman x'in ne olacağını bulmaya çalışıyorduk dikkat edersek. Yine aynı şekilde burayı ben a'yı artık bildiğim için eksi 3 bölü 5'i bildiğim için sonucu 3'e eşitleyip diğer x değerini yani c sayısını bulabilirdim. Ama size klasik olarak yani buradan bulabileceğini söylediğim gibi şunu da göstermek istiyorum. Bakın Burada simetri ekseni dediğimiz bir şey var. Tam ortadan geçer. Eksi 1 ve 5'in tam ortası 6 birim, 3 birim sağında, 3 birim solunda yani 2'dir. Şimdi 2'nin solunda 0. Yine burada ortadan geçtiği için simetri ekseni vardır. 2 birim burada, 2 birim burada. Yani burası aslında 4 birim. Yani C'nin 4 olduğunu bulabilirsiniz. Bu sayede OC'nin 4 birim uzunluğunda, OA'nın da 3 birim uzunluğunda olduğunu söyleyip buradaki OABC dikdörtgenin alanının 4 kere 3, 12 olduğunu bulabilirsiniz. Veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Eksi 1'in 1 birim sağında, o zaman 5'in 1 birim solunda geçecek deyip yine C noktasının 4 olduğunu bulabilirsiniz. M'yi ve N'yi bulmadan da soruyu çözebilirsiniz. İnşallah anlaşılmıştır. Farklı tarzda soruları çözebilmeniz için buradaki işlemlerin nasıl yapılacağını da göstermek istedim size. Devam edelim. Evet. Ağırlık merkezi güzel bir üçgen sorusu. Katlama sorusuna da benziyor. Sanki bir katlama kelimesini görmüş gibiydim az önce şöyle sorulara ufak bir bakarken. Dik kenarların uzunlukları BC 12'ymiş. Burası 12'ymiş. AB 15'miş. AB'nin de toplam uzunluğunun 15 olduğunu söylüyor. Ağırlık merkezinden geçen ve BC'ye paralel olan bir D doğrusundan bahsediyor değil mi? Buradan katlanıyormuş. Evet. Şimdi mantığını bir anlayalım. Öncelikle uzunlukları, yani bize verilmeyen uzunlukların ne olduğunu bulalım. Şu an DE'nin uzunluğu çok şart değil gibi. Katlandığı zaman bana A ile C noktası arasındaki uzaklığı soruyor. DE benim için şu an çok bir elzem bir uzunluk değil ama onu da göstermek istiyorum size. Gençler, bakın ağırlık merkezi her zaman üçgenlerde 2'ye 1 şeklinde oranlar. Neyi 2'ye 1 şeklinde oranlar? A'dan G arası 2K ise G ile burasına D diyelim mesela. G ile D arası 1K'dır. Yani 2K, 1K. Paralellikten dolayı burası da 2L, 1L şeklinde oran sahibi olabilir. Veya aynı şekilde DE 2K, BC 3K şeklinde oranlayabilirsiniz. Yani 12'yi 3'e böldüğümüzde 4, 3, 2 ile çarptık 8. DE'nin 8 olduğunu bulabilirsiniz. Yine 15'i 3'e böldüğümüzde 5. O yüzden burası 5, burası da 10 diye 2'ye 1 şeklinde bakın parçalayabiliriz. Toplam 3K olacak şekilde. Bunu göstermek için bunu çizdim. Şimdi asıl meseleye gelecek olursak soruda bizden ne istiyor? DE üzerine katlamamızı istiyor. Şimdi şuranın 10 birim olduğunu biliyoruz. Buranın 5 birim olduğunu biliyoruz. DE üzerine katlarsak AD uzunluğu D'den başlayarak aşağı doğru gelecek değil mi? Yani D'den aşağıya A'yı böyle gelecek. Ne kadar olacak? 10 birim kadar gelecek. Evet, şuraya A üssü diyelim.
A üssü noktası. Burası ne oldu? 5 birim oldu mu? Çünkü DA arasının uzunluğu 10 birimdi. DA üssü de yine 10 birim olacak. Buranın 5 olduğunu biliyorum. Buraya kaldı 5. BC'nin de 12 olduğunu biliyorum. Burada bir dik üçgen var. Nasıl bir dik üçgen? Özel bir dik üçgen. Dik kenarları 5'e 12. Bizim özel üçgenlerimiz neydi? 3, 4, 5 ve katları. Sonra ne vardı? 5, 12, 13, 8, 15, 17, 7, 24, 25. Bu sayıları adınız gibi bileceksiniz gençler. Bu sayılarla ilgili sürekli size dönüp dolaşıp soru sorarlar. Burada hangisini sormuşlar? 5, 12, 13'ü sormuşlar gördüğünüz gibi. AC uzunluğunun 13 olduğunu söyleyebiliriz. Diyelim ki bunu unuttunuz. Yine Pisagor'dan da yapabilirdiniz. Ki sizlerin bu konuda bunları çabuk unutacağınızı zannetmiyorum. Sadece görebilmeniz mesele. Evet. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, yine bir parabol sorusu. Parabolün grafiği daima y eşittir 2 doğrusunun üzerinde olduğuna göre. O zaman şöyle bir doğru yapalım. Şu y ekseni, şu x ekseni, x, y. Şuradan da bir y eşittir 2 doğrusu çizelim. Y'nin 2 olduğu yerden geçen y eşittir 2 doğrusu. Gençler bakın, parabol bunun üzerindeyse paraboller nasıl şeklindeydi? Böyle bardak şeklinde, U şeklindeydi değil mi? Eğer x karenin katsayısı a dediğimiz sayı büyükse, sıfırdan büyükse yukarı doğru, sıfırdan küçükse aşağı doğru. Burada gördüğümüz gibi parabolün yukarı doğru olduğunu biliyoruz. Şimdi sağ tarafta mı sol tarafta mı onu şu anda bilmiyorum. Aslında onu da öğrenebilirim. Nereden öğrenebilirim? Tepe noktasıyla öğrenebilirim. Parabollerde kullanacağınız denklemlerden büyük bir kısmını, sorulardan büyük bir kısmını tepe noktasını kullanarak çözüyorsunuz. Yani eksi b bölü 2a formülünü buluyorsunuz. Eksi b dediğimiz x'in katsayısı, önüne eksi koyuyorum, eksi 4. A dediğim x karenin katsayısı 1, önünde 2 çarpanı var. 2 çarpı 1'den 2. Sadeleştirirsek eksi 2. Tepe noktasının negatif yerde, yani eksi 2'nin x'in eksi 2 olduğu yerde olduğunu anlıyorum. Ve nasıl bir şey bu? Yukarıda. Nereden yukarıda? Y eşittir 2 doğrusunun üstünde. O zaman zaten en yakın olduğu yer tepe noktasının olduğu yer değil mi? Y eşittir 2 doğrusuna en yakın olduğu yer. Yani x yerine eksi 2 yazdığım zaman, x yerine eksi 2 yazdığım zaman benim alacağım y değeri 2'den büyük olacak. Şöyle bir şey yapıyorum bakın. X yerine eksi 2 yazıyorum direkt. Şuraya x yerine eksi 2 yazıyorum. X yerine eksi 2 yazdığımda eksi 2'nin karesi 4 artı 4 çarpı eksi 2 artı m artı 3. Bu ne olacak? 2'den büyük olacak. Çünkü y eşittir 2 doğrusunun üzerindeydi. Düzenlersek 4 eksi 8 artı m artı 3 büyüktür 2. 4'ten 8 çıkarsa eksi 4, 3 eklersek eksi 1. Eksi 1'i karşıya gönderdik. Artı 1 olarak geçti. M büyüktür 3 oldu. M sayısının 3'ten büyük olduğu anlamına geliyor. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri dediği için 3'ten büyük en küçük tam sayı değeri yani 4 olabilir diyoruz. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Ben çok zevk aldım çocuklara gönderdiğiniz sorulardan. İnşallah Sorularınızın devamı gelir. Güzel güzel bu şekilde soruları çözeriz. İnşallah anlamışsınızdır. Kanalımızı arkadaşlarınıza, çevrenize önerirseniz çok daha mutlu olurum. Başka arkadaşlarınızdan, başka öğrencilerden de güzel sorular gelirse sizler de bir şeyler öğrenmiş olursunuz. İzleyenler gerçekten güzel dönütler veriyor bana. Bu konuda teşekkür ederim. Bazı arkadaşlarımız da şunu söylüyor. Yani kanal çok dağınık hocam diyor. Evet, farkındayım. Kanal çok dağınık şu durumda. Ama zamanla toparlanacaktır. Hiç merak etmeyin. Çünkü oynatma listelerini daha yeni yeni oluşturuyorum. Biliyorsunuz konu anlatımları daha yeni yeni başladı. Bunlar zamanla düzelecek. Bir sene sonunda göreceksiniz ki bütün konular anlatılmış. Ne kadar farklı soru tarzı varsa bu kanalda çözülmüş olacak inşallah sizler sayesinde. Evet, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.